Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Gazi'nin babası Ertuğrul Gazi'dir. Ertuğrul Gazi, on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru yaşamış bir Türk beyi ve Kayı boyu lideridir. Osmanlı Devleti'nin temellerini atmış ve oğlu Osman Gazi'ye bu topraklarda bir devlet kurma görevini devretmiştir. Ertuğrul Gazi, İslam'ı yaymak ve Anadolu'nun fethi için savaşmış ve bu süreçte birçok başarı elde etmiştir. Osmanlı Devleti, onun soyundan gelen Osman Gazi tarafından kurulmuş ve daha sonra büyüyerek Osmanlı İmparatorluğu'na dönüşmüştür. Ertuğrul Gazi, Osmanlı tarihinde önemli bir figür olarak kabul edilir ve onun dönemi, Osmanlı İmparatorluğu'nun temellerinin atıldığı bir dönem olarak bilinir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşu, Ertuğrul Gazi'nin liderliğindeki Kayı boyunun Anadolu'ya göç etmesiyle başladı. Ertuğrul Gazi, on üçüncü yüzyılın sonlarına doğru, Selçuklu İmparatorluğu'nun zayıfladığı bir dönemde, Söğüt ve çevresinde topraklar elde etti. Ertuğrul Gazi'nin liderliği altında Kayı boyu, bölgedeki diğer Türkmen boylarıyla mücadele ederek topraklarını genişletti. Aynı zamanda İslam'ı yaymak için savaştı ve bu dönemde dini ve siyasi bir lider olarak da kabul edildi. Ertuğrul Gazi'nin en önemli mirası, oğlu Osman Gazi'ye tahtı devretmesiydi. Osman Gazi, babasının izinden giderek Osmanlı Devleti'ni kurdu ve bu devlet daha sonra büyüyerek Osmanlı İmparatorluğu'na dönüştü. Osmanlı İmparatorluğu, Osmanlı soyundan gelen padişahlar tarafından yönetildi ve dünya tarihinde uzun süre hüküm süren en büyük imparatorluklardan biri haline geldi. Ertuğrul Gazi, bin yüz seksen sekiz yılında doğmuştur. Babası, Süleyman Şah Gündüzalp, annesi Hayme Hatun'dur. Oğuzların Bozokkolunun Kayı boyuna mensuptur. Osmanlı Devleti'nin kurucusu olan Osman Bey'in babasıdır. Sungur Tekin, Gündoğdu ve Dündar adlarında üç kardeşi vardı. Süleyman Şah'ın Sungur Tekin, Gündoğdu, Dündar Bey ve Ertuğrul Bey adında dört oğlu vardı. Sungur Tekin ve Gündoğdu, kabileleriyle birlikte eski yurtlarına Horasan'a döndü. Ertuğrul Gazi, annesi Hayme Ana ve küçük kardeşi Dündar'ın bulunduğu aşiret ise dört yüz kırk dört çadırlık aile efradıyla beraber yeni bir yurt aramak için Pasin Ovası ile Sürmeli Çukur yöresine gittiler. Bir müddet sonra da batıya doğru hareket ettiler ve Ankara'ya gelerek Karacadağ'a yerleştiler. Ertuğrul Gazi, Halime Hatun ile evlendi. Gazi Sarı Batı Savcı Bey, Gündüz Alp ve Osman Bey adlarında üç oğlu oldu.